Merhaba. Hazır mıyız? Hocam buyurun.
Tabii ki kazanamamak, hele bir sıfırdan sonra ikiyi yapabilecek pozisyonları üretip e, oyunun ikinci yarısında Ankaragücü'ne karşı oynadığınızda burada bir sıfır öne geç, geçtiğinizde geçiş oyununa dönebileceğini de bilerek açıkçası hamlelerimizi de buna göre yaptık. Bu pozisyonları ürettik mi? Evet, lig lideri, şampiyon adayı bir takıma karşı girebileceğimiz en olumlu ceza sahası içi pozisyonları ve geçiş oyununu ortaya koyabildik. Fakat yani altmışıncı dakikadan sonra olan zamanda biraz o orta sahamızla ilgili hem takım hem de oyun disipliniyle ilgili kopuşlar olabildi. Bunun fiziksel de biraz e, sorunları var. Bizim kendi açımızdan yaşadığımız bazen çalışmalarla ilgili bunun karşılığını da tabii ki almak istiyoruz ama biraz da zamanla ilgiliydi bu konu. Yaşadığımız tüm bu süreçten sonra burada bir sıfır öne geçip bu maçı galip bitirememek tamamen benim sorumluluğumda olan bir konu. Hatalar olabilir, evet. E, duran top pozisyonu Ankaragücü'nün en büyük üstünlüğü olan hem frikiklerde hem de korner ve duran toplarda ligin on altı tane gol atan takımına karşı oynadık. Skoru da bir bire getirdikten sonra hemen arkasına yediğimiz ikinci gol açıkçası hamle şanslarımızı da ikinci yarı dönmek istediğimiz belli bir oyun planı vardı. Bununla ilgili de bize etkili diyebilirim ama buradan kazanarak ayrılmak istedik. Bunu başaramadık. Ankaragücü'nü tebrik ediyorum.
Sorusu olan yoksa teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.